Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şahane bir modelle geldim arkadaşlar. Bu modeli bu yeleğin üstünde ördüm arkadaşlar. Şimdi sadece iki model olarak bu şekilde size göstereceğim. Ben yeleğimi iki önünü bitirdim. Şimdi arkası elimdedir. Bu çok güzel bir lila rengidir arkadaşlar ama videoda fazla rengini göstermiyor. Ben yeleğimi bitirdim arkadaşlar. Yeleği niye göstermedim? Çünkü kanalımda yeleği baştan sonuna kadar birkaç tane yelek gösterdim arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilsiniz, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi 24 ilmek üstünde başlayacağım. Ben bunu Alize Angora ile ördüm. Şimdi size göstereceğim modeli de normal Nako Elite Baby iplerle göstereceğim arkadaşlar. Kalın iple göstereceğim ki model kendini göstersin inşallah. Sarı da parlamaz. Sarının üstünde göstereceğim. Bunu artık kaldırayım bir kenara. Çünkü video ona odaklanıyor. Şişim de masaya değmesin diye kenara bırakacağım. Şişim gitsin örgüye. Buna değsin ki ses çıkartmasın. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, eğer videolarımı da beğeniyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi baştaki iki ilmeği öreceğim. İki ilmek düz ördüm. Bu baştaki ilmeğimizdir. Eğer yelek örersiniz burada başta 6-7 ilmek haroşa örün. Ben 2 ilmek düz ördüm. Zaten düzden oluşacak model kurulana kadar 2 ilmek kenar. Sonra da 2 ilmekten sonra 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. 1 2 ilmek. İkinci ilmeğin arasından şişimi çıkartıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Bu şekilde iki ilmeğin arkasında bir ilmek çıkarttım. Bu iki ilmeği de bir yaparak düz örüyorum. Tekrar bir ikinci ilmeğin arkasında hemen şişimin ilmeğin içinde değil arkadaşlar, ilmeğin arkasında şişimi arkadan çıkartıyorum ve bir ilmek çıkarttım. İki ilmeğimi bir yaptım.
Tekrar 1 2 3 4 5 6 ilmek ördüm. Yine 1 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyorum ve 2 ilmeği bir de bir yapıyorum. Burada tekrar 2 ilmeğimiz oldu. 1 2 2 ilmek çıkarttım. 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkarttım. Pardon. 2 ilmeğimi bir yaptım. 24 ilmeğin üstünde modelimi kurmuştum. 2 model çıktı arkadaşlar. Bir de bu tarafta 2 ilmek düz ilmek. Bu tarafta da 2 ilmek tekrar düz öreceğim. Bunlar bizim kenar ilmeklerimizdir. Bu birinci model. Bu da ikinci model. Ters tarafta tersi ters öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde tüm ilmeklerimi ters öreceğim sıra sonuna kadar. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters öreceğim. Bu sırada tersi hepsini göstereceğim. Diğer sıralarda ters tarafı terstir diye göstermeyeceğim. Düz tarafı sadece göstereceğim. Tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Eğer yelek örerseniz başta istediğiniz modeli kenar lastiğe kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki kenar lastiğimi ördüm. 1 2 3 4. Bu sefer 5 ilmek örüyorum. İkisi hariç 5 ilmek ördüm. Bir ilmeğim ve bir sonraki ilmeğimi ikisinin arkasında bir ilmek çıkartacağım. Bakın birinci sırada burada 5 ilmekti. Bu sefer 6 ilmekti. Bu sefer 5 ilmek ördüm. Bir tane ilmek bıraktım. Hemen yanındaki ilmeğin arkasından şişimi çıkarttım. 2 ilmeği bir yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bu iki ilmeğimin arkasında bir ilmek çıkartacağım. 2 ilmeği bir yapacağım.
Ve bir önceki sıramda bir ilmek çıkartmıştık ya, burada artık bir ilmek fazladan kaldı. İpi kendime doğru getiriyorum. Bu ilmeğimi ters örüyoruz arkadaki ilmeği. Ve burada ikinci modele geçtim. 6 ilmek düz ilmek örmüştük. 3, 6. Bu sefer yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 6. ilmekle ve ondan sonraki ilmeği arkasından bir ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği bir yaptım. Tekrar bu iki ilmeğin arkasından boşluktan arkadaşlar bir ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği bir yapıyorum. Eğer kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Hemen arkasında 3 ilmek oldu. Zaten 2 ilmek bizim kenar ilmeğimizdir. Bir ilmeği ters örüyorum. Ve ters tarafı hepsini ters öreceğim arkadaşlar. Düzden tekrar döneceğim. Ters sıramı ördüm. Düz tarafa geldim. Bu sefer 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Baştakini hariç 4 ilmek düz ördüm arkadaşlar. Bir ilmeği ve arkadaki ilmekle beraber ikisini ortasından boşlukta bir ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği de bir yapıyorum. Yine 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyorum ve 2 ilmeği bir yapıyorum. Bu sefer arkada 2 ilmek kaldı. İpi kendime doğru getirdim. Bir önceki sırada bir ilmeğimi ters örmüştüm. Bu sefer ikisini de ters kendime doğru öreceğim. Birinci modelimi bitirdim. Modelim yavaş yavaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Aslında lila renginden daha güzel gözüküyor. Bu şekilde model böyle şahane bir model oluyor. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. 5.'yi bırakıyorum. Bir sonraki ilmekle arkasında bir ilmek çıkarttım. 2 ilmeği bir yaptım. Tekrar 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği bir yapıyorum ve arkada 2 ilmeği ters örüyorum. Son iki kenar ilmeğimi de düz örerek ters tarafı ters öreceğim. Tekrar döneceğim. Düz tarafa geldim.
Bu sefer 3 ilmeğim kalacak arkadaşlar düz olarak. 1, 2, 3 ilmek ördüm düz. Bir ilmek bıraktım. Bir arkadaki ilmekle bir sonraki ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyorum. Modelim bu şekildedir arkadaşlar. Bu düz ilmekler bir tane kadar. Öndeki düz ilmek. Bu sefer 3 tane kaldı. Diğer sırada 2 tane kalacak. Yani modelin mantığı budur. Arkasında bu sefer 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Modelimiz hani 6 ilmekti ya. 3 ilmek şu an düz bu tarafta kaldı. Arka tarafında da 3 ilmek ters oldu. 1, 2, 3. 3 ilmek örüyorum. Arkasından çıkarttım. 2 ilmeği bir yaptım. Tekrar bu 2 ilmeğin arkasından çıkartıyorum arkadaşlar. 2 ilmeği bir yapıyorum. Ve 3 ilmek ters örüyorum. Son 2 ilmeği de düz örerek sıramı bitirdim. Ters tarafı öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, bir sıra ördüm. Bu sefer bir sıra fazladan ördüm arkadaşlar. Göstermeden ördüm. 3 ilmeğim kalmıştı. Bu sefer 2 ilmeğim kalmış. Bir tane düz öreceğim. 2 ilmeğin arkasında yine ilmek çıkarttım. Sıralar aynıdır. Bir fazla sıra ördüm, göstermeden ördüm. Sıralar aynıdır. Arkada bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Bir ilmek yine düz örüyorum. İkinci modelime geçtim. 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkarttım. 2 ilmeği bir yapıyorum. Tekrar 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği bir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Son 2 ilmeğimi de düz ördüm. Böylece bir tane kaldı. Bir sıra ters sırayı düz sırayı da öreceğim. Modelim bitiyor arkadaşlar. Umarım güzel gözüküyordur. Sarıyla ördüm. Umarım gözüküyordur. Bir sıra bakın, bir ilmek burada kaldı. Bir ilmek de burada. Düz ilmeklerim kaldı. Ters tarafı öreceğim. Düz tarafta artık modelim bitiyor.
Ön yüze geldim. Şimdi baştaki iki ilmeğimi düz örüyorum artık. Bu sırada bu birinci modelimizi bitireceğiz. Bir ilmeğim düz kaldı. Bir sonraki ilmeğin arkasında bir ilmek çıkarttım. İki ilmeği bir yaptım. Tekrar iki ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği bir yapıyorum. Ve arkada bu sefer 6 ilmek ters olacak. Bu öndeki düz ilmekler hepsi modelimizin arkasına ters olarak ördük. Kendime doğru öreceğim. Yine aynı şekilde bir ilmek düz kaldı. İkisinin arkasında bir ilmek çıkarttım ve iki ilmeğimi bir yaparak modeli artık bitirdim. Arkada 6 ilmek de ters örüyorum. Ters tarafı öreceğim. Düz tarafta ikinci modelin yerinde kuracağım arkadaşlar. Videomu bitireceğim. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Şimdi ikinci modelde kuracağım. Işığım kapandı. Işığımı tekrar açtım arkadaşlar. Şimdi yine başta yaptığımız gibi iki ilmek zaten kenar ilmeğimizdir. İkisini saymıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördük. 6 ilmek düz ördük. Burada 4 ilmeğimiz kaldı. Ters örgümüzden 4 ilmeğimiz kaldı. Yine 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkartıyoruz boşluktan. 2 ilmeği bir yapıyoruz. 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkarttık. 2 ilmeğimizi de bir ördük. Tekrar yani 2 ilmek oluyor arkadaşlar. Burada ikinci modelimin yerinde göstereceğim size. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördük.
3, 6. Burada 4 ilmek kaldı. 2 ilmeğin arka boşluğunda bir ilmek çıkartıyoruz. 2 ilmeğimizi bir örüyoruz. 2 ilmeğin arkasında bir ilmek çıkarttık. 2 ilmeği bir ördük arkadaşlar. Şimdi bundan sonra aynen altta nasıl ördüysek modelimizi bu şekilde devam edeceğiz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğer sırada 5 kalacak. Diğer sırada 4 kalacak. 3 kalacak. 2 kalacak. 1 kalacak. Yine modelimiz bu şekilde bitecek. Diğer modeli kuracağız arkadaşlar. Burada da size göstereyim. Modeli burada bitirdik. Tekrar burada düz ördük. Modelimizi burada kurduk arkadaşlar. Aynı şekilde böyle. Diğer videoda da bu yeleğin ölçülerini vereceğim. Sadece ölçü vereceğim. Zaten modeli verdim. Sadece ölçüleri vereceğim arkadaşlar. Bu 38 ile 40 bedendir benim bu yeleğim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.